Şimdi bir de şunu okuyacağım. Bu sayılar otuz dördüncü bapta vaat edilen toprakların kuzey sınırından bahsedilirken sınırın en ucunun Hatsar Eynan adı verilen bir yerde bittiği belirtilir. Ee, Çağdaş Yahudi alimlerden, yani Ariye Kaplan'ın, ben bu şahsı tanımıyorum bu arada, yani Yahudi, e, şunu belirtiyor. Bazı Yahudi din adamlarının bu yeri Gaziantep ve çevresi olarak yorumladıklarını ifade ediyor. Böyle bir ifade var.
Şimdi Gaziantep ve çevresi zaten Arz-ı Mevud'un içerisinde. Çünkü Yahudi inancına göre Hazreti İbrahim Ur'dan kalkıp Kenan diyarına doğru göç ederken o ilahi vaatla muhatap olduktan sonra önce işte Nusaybin aracılığıyla Harran'a geliyor. Burada yerleşiyor, Harran'da yerleşiyor, bir müddet kalıyor. Hatta babası kendisine, babası Terah kendisine katılmış vaziyette ve babasının vefatına kadar orada oturuyor. Sonra babası vefat ettiğinde babası oraya defnediliyor ve daha sonra Kenan diyarına gelip yani yerleşiyor. Şimdi dolayısıyla Harran ve Harran civarında bulunan bu bölgeler Yahudiler için zaten kutsal bölgeler. Zaten son derece bu yani Arz-ı Mevud'un kuzey kısmını yani oluşturuyor.
Ya bazılarına göre Kudüs'ten sonra kutsal, en kutsal şehir, yani yerlerinin Harran olduğunu söyleyenler bile var.
Dolayısıyla Gaziantep de böyle. Şimdi şöyle, Harran kesinlikle kutsal bir mekan Hazreti İbrahim'in bu şeyinden dolayı, yani ne diyelim hicretinden dolayı ve İbrahim'in babası Terah'ın gömülü olduğu yer olduğunun düşünülmesinden dolayı. Hatta bu nedenle bakın mesela Yahudiler ta Orta Çağ'dan itibaren hac ibadetlerini yaparken işte diyelim Rusya'dan şuradan buradan kalkıp geldiklerinde Anadolu'da Harran'ı da ziyaret ediyorlar. Harran'ı Urfa'dan daha sonra işte Kenan bölgesine ve Kudüs'e kadar bu ziyaretlerini gerçekleştiriyorlar.
Bir de şu var, Kudüs'e gidemeyen Yahudilerin e, Harran'da haç yaptıklarını söyleyenler de olmuştu.
Şimdi şöyle, tarihin belirli dönemlerinde Yahudilerin Kudüs'e girmeleri yasaklanmıştı. Bakın mesela Kudüs'te bir Latin krallığı kurulduğunda, yani Haçlılar Kudüs'ü işgal ettiklerinde malum orada bir müddet bir Latin krallığı kuruyorlar. O dönemde mesela Yahudilerin şehre girmeleri yasaklanıyor. Ve bu yasak döneminde Yahudiler tabii hac ibadetleri için Kudüs'e giremeyince işte yöredeki diğer kutsal mekanları ziyaret ediyorlar. Yani bu şekilde ibadetlerini gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Bu sizin söylediğiniz bu bağlamda bir şey yani olabilir. Yoksa Yahudilikteki haccın asıl tabii e, muhatap olarak mekanı Kudüs'tür. Kudüs'teki bugün Mescid-i Aksa'nın ve Kubbetü Sahra'nın bulunduğu bölgedir.
Ama e, Harran'ın da ne kadar kutsal olduğunu bu gece iyice sizin anlatımınızdan an, anlamış bulunuyoruz.
Kesinlikle tabii. Kesinlikle tabii. Yani bir söz var ya hani Anadolu Türkiye'nin toprakları Türklere bırakılmayacak kadar önemli. Bu genellikle Hristiyanlar için söylenir ki doğrudur. Hristiyanlar da Anadolu'yu kutsal bir mekan olarak kabul ederler. Ama aynı şey Yahudiler için de geçerli.
Şimdi dolayısıyla burada bakın önemli olan şey şu. Hani son dönemlerde çok tartışılıyor. Ya acaba bu arz-ı mev'ud denilen şey kimine göre bir hezeyan, kimine göre saçma sapan bir düşünce ama hezeyan ya da saçma sapan düşünce demekle bu ortadan kalkmıyor. Bu acaba Türkiye'yi de ilgilendiriyor mu? Tabii ki ilgilendiriyor.
Tabii ki.
Çünkü bunun nihai hedefinde bu arz-ı mev'udun gerçekleşmesi, bütün bu arz-ı mev'ud olarak gördükleri toprakların ele geçirilmesini içeriyor. Bunun içerisinde Türkiye de var. Türkiye'nin işte Güneydoğu Anadolu bölgesinden Doğu Anadolu'nun belli bir kısmına kadar olan toprakları da var. Bunu mutlaka görmek gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü bugün bunu işte İsrail'deki kimi o aşırılıkçı siyasetçilerden din adamlarına kadar, sıradan halka kadar birçok insan zaten açıktan dillendiriyor bunu.
Hı hı.
Dolayısıyla bunun farkında olmak ve buna karşı en azından bir önlem almak gerekiyor.
Evet. Yani e, bizim bunu hakikaten siyaset üstü bir mesele olarak görmemiz gerekiyor hepimizin.
Evet. Yani siyaset üstü bir mesele olarak görmek gerekiyor. Çünkü neticede hemen yanı başımızdaki bir tehlike. Yani işte ya bana ne Kudüs'ten, bana ne Beyrut'tan, bana ne oraların bombalanmasından deyip de bir kenara çekilmek meseleyi çözmüyor. Kaldı ki yani Kudüs, Beyrut dediğimiz şey daha düne kadar zaten bizim vilayetimiz olan, eyaletimiz olan birer bölgeydi. Akrabalık ilişkilerimiz var. Orada yaşayan insanlarla bir sürü tarihsel bağlarımız var. Hani inanç bağlarını bir tarafa bıraktım ben. Bir sürü tarihsel bağlarımız var. Kudüs'ün bile emin olun tapuları şu anda İstanbul'dadır. Oranın vakıfları ile ilgili, farklı şeyleriyle ilgili önemli belgeleri bizim arşivlerimizdedir baktığımız zaman. Bunu da ben geçtim. Bugün mesele yani bu saldırgan Siyonist işgalcilerin başvurdukları saldırılar sadece buralarla sınırlı değil ki.
Hı hı.
Yani yarın bir gün sıra işte Suriye'ye gelecek, Ürdün'e gelecek ve Türkiye'ye gelecek. Yani bunun görülmesi gerekiyor önceden. En azından bunun bilinmesi lazım.